Herkes son darbeyi söylüyor. Kimi şov yapıyor. Uçarız, kaçarız, keseriz, asarız, şöyle yaparız. La oğlum zaten son darbeyi vurdular, vurdu. Haberiniz yok, durdurmaya çalışıyor. Adana Cumhuriyet Başsavcılığına on tane dosya verildi. Diğerlerini hesaplarsanız toplam yirmi tane. Türk bayraklarını kıran ve izin vermeyen Alanya'daki yere, yani bu ülkeye darbe vuranlarla ilgili ilk dosya gittiğinde bunu akıl sağlığını muhafaza eden gerçek vatansever, gerçek Müslüman, gerçek inançlı, makamına mevkine sahip çıkan bir savcı kardeşime verin. Şucuya, şuculuk buculuk adı altına onun bunun soytarılığını yapan, akıl sağlığı yerinde olmayan birine vermeyin. Bu ülkenin de sizin de felaketinize neden olur diye dosyada, dilekçede ilk yazılıyor. İyi dinleyin. Ben ne anlatmak istiyorum? iki bin on dokuzda seti açtıklarında ne yaptılar? Virüs ayağıyla hepinize aşıyı vurmadılar. Devletin biriminde aşı vurulmayan bir savcı, hakim, emniyet güçlerinden, diğer memurlardan kimse kaldı mı? Yok. Peki aşının yan etkilerini yarın bilim adamları açıklarsa ne diyeceksiniz? Kanı pıhtılaştırıyor, al yuvarlakları öldürüyor. Ne yapıyor? Beyine oksijeni götürmüyor, engelliyor. Kılcal damarlara kan gitmediğinden dolayı rahat rahat evde bile güleşemiyorsunuz. Erkekliğiniz ölüyor, sinir sistemleriniz ölüyor, üremeniz ölüyor. Ne demek oluyor bu? Eyvah diyeceksiniz, hakikaten bu ülke ve bütün insanlık tehlikedeymiş diyeceksiniz, değil mi? Ha, onu farkına, şuuruna varacak bir savcıya bu dosya gittiğinde eyvah bizim hükmümüz verilmiş. Bu düşman değil bize, dost. Çünkü parayı alıyorsunuz, bizi düşman olarak görüyorsunuz. Her günah işleyen bize düşmansa hiçbir zaman dostumuz olmadı ki. Cenab-ı Allah'ın emri hakikat ortaya çıkarsa bir gün dost oluruz da biz sizin gibi insanların dostluğunu da istemiyoruz kardeşim. Rahmet gelsin, başka bir şey istemiyorum. Bizden uzak durun. Akıl sağlığını muhafaza eden bir savcı bu darbeyi hemen çözer ve işin içinde kendisi, sevdikleri, dünyası, ahireti, ülkesi olduğunu, şuculuk buculuk adı altında alacağı üç kuruş ne onu, ne sevdiklerini, ne dünyasını, ne ahiretini kurtaramayacağını şuuruna varacak. Dosya gittikten sonra özel olarak çağıracak. Allah senden razı olsun kardeşim. Yıllarca sana her şey yapılmış. FETÖ'cüsü, Süleymancısı, şucusu, bucusu, A K P'si, M H P'si, C H P'si. Sen biz kendi elimizde infazımızı vermişsin. Kendi infazınızı durdurun diye dosya getirmişsin. Bugün aşı vurulmayan devlet biriminde kimse kaldı mı? Yok. Ha. O aşılarla genlerinizle oyun oynadılar.
Sinir sistemleriniz ölecek. İnsanların yani ilimde ayıp yoktur. Erkeğin normalde erkeklik organı, iyi dinleyin, sünger gibi yaratılmıştır. Yani aynı sünger şeklinde karşıdaki eşini algıladığı zaman onunla birleşme isteğini beyin, beyin yani düşünün beyin. Beyin algılıyor ve vücuda bir basınç veriyor. Ve o basınçtan erkeklik organı sünger gibi şişiyor ve rahatlıkla birlikte oluyorsunuz. Arada beni eritiyorsunuz, güleşiyorsunuz. Ne bileyim işte ilim, ilimde ayıp yoksa da söylemesem de olmuyor, söylesem de olmuyor. E ne oluyor? O virüs, verilen aşılar kanı pıhtılaşıyor, beyine oksijenin gitmesini engelliyor. Kılcal damarları engelliyor ve beyin siyahlaşmaya başlıyor. Karşıdaki eşinizi bile algılayamıyorsunuz. Yani sizin hükmünüzü verenlere üç kuruş için destek veriyorsunuz. Dostunuzu da katletmeye kalkıyorsunuz. La oğlum sizin bize yaptıklarınıza var ya karşılık benim arkama bakmadan başka bir ülkeye gitmem gerekiyor da o kadar masum insan var. Ve burada darbe var. Adana Valiliği var. İmzaları var. Onayları var. Saçma sapan ucuz insanlar yorum yapıyor ya. Oğlum o gün sen yanımıza gelseydin de senin bir boyunu posunu görseydin. E aman ha benim yedi sülalemi ortadan kaldırırlar. Hatta yedinci dosya, bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynayan A K P yönetimi ve şeyhlerin idam kararının dosyası. Yanlış duymadın. Ahmet'i gelir, Mehmet'i gider. Bunlar çalmaya, çırpmaya, yedi sülalesini zengin etmeye geliyorlar. Siyaset budur. Tarikat, cemaatler budur. Ama bu, bunlar bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Ve bu ülkeyi yok edecekler dedim. İdam kararını kendi elimle götürdüm. Bu millet korkak pısırık. Aç it fırın devirir. Hayatta bu lafımı unutmayın. O gün açken oraya saldırdığınız zaman keşke bu adamın arkasında gitseydik. Abi abi diyorlar sen orduyla gelmen lazım. Tanıyanlar. Bu belgeler, bu kayıtlar. Dediniz doğru dedim. Bu millet değseydi orduyla gelirdim. Şuculuk buculuk adı altında o kadar ucuz tenekeler oldu ki on tane Reşat altına arkama takılıp gelmedi. Cenab-ı Allah'ın emridir bu topraklar üzerinde yaşayan inançlı inançsız fikri düşüncesi ne olursa olsun haklarının muhafaziyeti Cenab-ı Allah'ın emri. Siz bu emri yerine getirin. Dünya üzerinize gelsin. Bizim yerleri dağıtan sizsiniz, yok olan sizsiniz. Tekrar söyleyeyim, bizim oraları dağıttırdıkları sizsiniz, yok ettikleri yine sizsiniz. Bu sistemi anladınız mı?
Hadi kolay gelsin. Çıkın bakayım işin içinden nasıl çıkar. Ha, son darbe hakikat ortaya çıkar. İnsanlar bize karşı niyetini düzeltir. Cenab-ı Allah'ın rahmeti azametine dönmez. İyi niyetli olan insanların gönlünde gülü Muhammed'i açar. Bütün dünya fani, bir damla rahmet ebedi. O bir damla rahmet gelsin, pisliğiniz temizlensin. Kimi hakka kulluğunu yapıp setini oluştursun. Kimi de bu fani dünyada hayvan gibi yiyip içip ahirette hesabını ödesin. Aklınızı başınıza alın. Küçücük bir yer açmışım. Yedi aya yakındır gidemiyorum, gidemiyorum. Sadaka sizin sadakanız. Allah rızası için kurban kesilecek, sizin adınıza kesilecek. Rahmet gelecek, siz ve kendinizi sevdiklerinizi kurtar. Oğlum benim neyim var bu işte? Bir kuru canım var. Vücudumun yüzde yetmişi gitmiş. Bir nefeslik canım kalmış. Seyit onbaşı gibi. Yüküm ağır, o kadar da sağlığım yok. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.